Merhaba çocuklar. Bugünkü hikayemizin adı Sincap Kuki. Güneşli, güzel bir bahar günüydü. Sincap Kuki erkenden uyanmıştı. Bugün misafirleri gelecekti. Onlar için fındık, fıstık, ceviz toplamaya çıkmıştı. Neşeli şarkılar söyleyerek hoplaya zıplaya yemiş topluyordu. Bir ceviz ağacı gördü. Dalları taze cevizlerle doluydu. Koşarak ağaca tırmandı. Epey çalıştı. Sepeti dolmak üzereydi. Sonra fındık ağacına koştu. Sonra başka bir ağaca. O sırada kır çiçeklerinin kendi aralarında sohbet ettiğini gördü. Yanlarına yaklaştı. Sarı kır minesi konuşuyordu.
Hiçbirimiz diğerine benzemiyor. Hepimizin rengi, kokusu, yapraklarımızın şekli, dalımız, boyumuz, yüzümüz ne kadar farklı.
Çiğdem çiçeği heyecanla öne atıldı.
Her birimizi ayrı güzellikte yaratan ve bize hayat veren Allah'a şükürler olsun. Var olmak, yaşamak ne güzel.
Gelincik nazlı nazlı salınarak
Bizi yokken var eden Rabbimi seviyorum. Bilgisiz sevgi olmaz. Rabbimizi bilip tanıdıkça daha çok seveceğiz. Ben de Rabbimi hem çok seviyorum hem de tanıyorum,
diye söz aldı mor menekşe neşeyle.
Allah ehaddir, birdir, tektir,
diye ekledi yoğurt çiçeği. Taçlı kır lalesi gözlerini saygıyla yumarak
Allah samettir, ihtiyaçlarımızı karşılayandır. Her ihtiyacımızı gören, bilen ve gideren Allah'a şükür olsun,
dedi. Oradan geçmekte olan işçi arı mor kahkaha çiçeğinin yapraklarını hızlı bir inişte konuverdi.
Vız. Evet, her şeyi yaratan Allah hepimizin ihtiyaçları ile tek tek ilgilenir. Herkesin rızkını yiyeceğine ayrı ayrı gönderir. Bakın bana, çiçek çiçek dolaşırız. Rızkımı toplarım. İnsanlara şifa kaynağı bal yaparım. Rezzak Rabbimi severim, ona teşekkür ederim.
Sümbül İhlas suresini okuyuverdi. Ekinezya çiçeği coşkuyla anlamını söyledi. Sincap Kuki'nin içi huzurla doldu. O da kır çiçekleri gibi Allah'a olan sevgisini kalbinde hissetti. Misafirleri için bol bol yemiş toplayabildiği için de çok mutluydu.
Verdiği nimetler için Allah'a şükretmeliyim,
dedi ve öyle de yaptı. Sonra yuvasına doğru yola koyuldu. Daldan dala atlayarak uçarcasına gidiyordu. Uzunca bir sıçrayış yaptı. Bir daha, bir daha sıçramıştı ki uzandığı dal çatırt diye kırılıverdi. Kuki dallardan aşağı doğru hızlı yuvarlanmaya başladı. Çok korkmuştu. Gözlerini sımsıkı yumdu.
Gözlerini aç.
Diye seslendi birisi. Gözlerini yavaşça araladığında çok şaşırdı. Çünkü Bay Hızır Servis'in kanatları arasındaydı. Hızır Servis ormanın güvenlik şefi Kartal'dı. Devriye uçarken onun düştüğünü görmüş, koşup yetişmişti.
Geçmiş olsun Kuki. Neyse ki ufak sıyrıkların dışında bir şeyin yok. Allah korudu. Yine de daha dikkatli olmalısın.
Derken bir yandan da etrafa dağılan yemişleri topluyordu Şef Kartal. Sincap Kuki hala şoktaydı. Düşünceli düşünceli, "Çok şükür Allah korudu" diyebildi. Bay Hızır Servis bir kanadına Sincap Cookie'yi, bir kanadına da sepeti aldı.
Sıkı tutun, uçuyoruz. Seni yuvana bırakacağım.
Dedi. Cookie'nin yuvasına doğru uçtular. Eve ulaştıklarında misafirler kapıda bekliyordu. Kuki arkadaşlarını görünce çok sevindi. Hep birlikte neşeyle içeri girdiler. Anlatacak çok şey vardı. Hikayemiz sona erdi. Sevgili çocuklar, bizler de her gün Allah'ın bize vermiş olduğu, sahip olduğumuz güzellikler için Allah'ım sana teşekkür ederim demeyi unutmayalım lütfen. Bol şükürlü günler dileğiyle. Hoşça kalın.